Arkadaşlar merhaba, Dark Souls rehberine hoş geldiniz. Ee, bu videoda size Iaito adlı silahı nasıl alacağımızı göstereceğim. Iaito arkadaşlar e, Uchigatana gibi bir katana tarzı bir silah. Ee, ve bir sil-, e, şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir silah, mesela Uchigatana'da artı on beş gidip e, Iaito'da mesela Chaos, Chaos gidebilirsiniz ve e, yahut Lightning gidebilirsiniz. Ee, birbirine, özellikle birbirine oldukça benziyor. Ee, New Game artıya geçmeden de yeni bir Uchigatana alamayacağınız için e, Iaito'yu kullanmak isteyebilirsiniz. P V P için özellikle e, önemli olabiliyor. İnsanlar New Game artıya geçmeden katana silahlar kullanmak istedikleri zaman Uchigatana'yı atıyorum Lightning yapıp Iaito'yu da Chaos yapabiliyorlar. O yüzden onu da nasıl alındığını gösterelim. Şimdi öncelikle yapmamız gereken Oswald of Kerim'e, Kerim, Oswald of Karim'e gideceğiz. Ee, onun sebebi de şu. Aslında bunu kendim için yapıyorum. Gördüğünüz gibi iki milyon, iki nokta üç milyon soul var ee, şu anda. Ve bunları kaybetmek istemiyorum doğal olarak. Ve bize e, lazım olan Ring of Sacrifice. Şimdi Kerim'in elindeki bütün Ring of Sacrifice'ları alacağım. Bu, bu kısmını da gösteriyorum ki hani benim e, durumumda olan arkadaşlar da görmüş oluyorlar diyecektim ki Ring of Sacrifice yok. Evet. Dedim ki burada varmış. Bir tane mi satıyor artık? Aa. Ha. Alalım. on tane satıyor diye biliyorum. Evet. Tamam. Boost Poison Resistance. Bunları almaya gerek var mı diye bakıyorum. Karmic Justice yirmi <clears throat> Fate istiyor. Gelmişken alalım, bulunsun sanki. Soul mu yok? Bunlardan var. Şunları da alalım gitsin. Bu değil. Tamam.
Thou art welcome any time.
Şimdi kafamda rotayı çiziyorum. Ee, evet. Geri dönmemiz lazım.
Şuradan Apps'e bir warp atacağız. Ee, şimdi şurada da Ring of Sacrifice bir tane giyelim. Daha doğrusu takalım Hı, parmağımıza. Iaito arkadaşlar Blighttown'da. Blighttown hemen bu taraftaki girişini, özellikle buradan giriyorum. Bir de e, biliyorsunuz New Londo Ruins'tan bağlanan bir girişi daha var Blighttown'un. Orası çok uzak kalıyor. Burada hemen göreceksiniz zaten çok kısa mesafede. Şunu da keselim, belki Humanity falan düşer. Sürekli buna kilitleniyor bu da. Düşmedi, sağlık olsun. Şimdi bu taraftan gireceğiz hemen. Ring of Sacrifice'da Humanity kaybediyor muyduk? Anlatayım kafamda, tamam. Şuradan ben geçseydim ya. Hiç uğraşmayalım. Bu da gitti.
Bu da gitti. Ha, sol, sol, sol undead düşürdü. Enteresan. Gelecek var mı daha? Evet, geliyor. Bir tane daha geliyor. Bunlar tabi bu level'da artık çerez olduğu için gelemiyor. Tam bitti herhalde. Arkadaşlar Iaito'nun yeri işte şu gördüğünüz cesetin or- Allah! Korkuttum be. Ben nereden çıktım? Evet, bir tane daha varmış. İşte Iaito'nun yeri şurası. Burada niye Ring of Sacrifice konusu? Çünkü ilk seferde beceremeyebiliriz. on tane hakkımız var. Şöyle bir bakayım da şu uçtan. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, önce bir poison'ı geçirelim de. Hı. İkinci olarak şunu, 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 şunu. Evet. Böyle tipsiz bir şey olduk. Şöyle gelip atlayacağız. Hadi bismillah diyelim. Hop. Eyvah eyvah. Evet. Olmadı. Maalesef. Başa dönüp bir daha gelmemiz gerekecek. Biraz sağ tarafına atladım. Şöyle yapalım tekrardan. Ne giydiğimizin çok önemi yok. Hemen ilk elimize geleni giyelim. Şu grass'ı alalım. Bu önemli çünkü.
Evet, geldik bakalım gene. Aa, geber be. Bir sürü direkt atlasak mı acaba? Hop. İşte budur be. Ve arkadaşlar Iaito gördüğünüz gibi. Şöyle bir göstereyim. İşte Iaito Dexterity'den B bonus alıyor. Bleeding effect veriyor. Onun dışında on dört Strength ve yirmi Dexterity'de minimum istediği parametreler, attribute'lar daha doğrusu. Benim yapacağım şey, onu da söyleyeyim. Uchigatana'yı artı on beş yapmak, Iaito'yu da e, Chaos artı beş yapmaya çalışacağım. E, bunu da göstereyim dedim arkadaşlar. Böylelikle hatta şöyle bir şey yapayım. İki tane katanamız oldu. Şöyle şöyle Uchigatana'yı alayım. Öbür elimize de Iaito'yu alalım. Almadık mı? Ah, yanlış yaptım. Şunun yerine alacaktık. Hop. Evet, gördüğünüz gibi karizma bir double hand katana şu. Evet, bu da gerçekten güzel gözüküyormuş. Başarılı. Evet arkadaşlar, burada kesebiliriz videoyu. Dediğim gibi Iaito isterseniz e, alması gerçekten kolay oluyor. Blighttown'un e, üst tarafından girerseniz e, Depths'ten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.